Geometri serimizde Aydın Yayınlarından güzel bir soru çözeceğiz. Önce kendin dene, sonra benden dinle. 2 tane AF'nin cevabı 3 tane CD'ye eşitmiş. Yani ben buraya 3K dersem buranın cevabı 2K'ymış. Alan AFE ile ECD'nin toplamı 45 cm kare vermiş. Ne alaka acaba? Bunu bulmaya çalışalım. Bana buradaki üçgenin alanı ve buradaki üçgenin alanı lazım. Sana şöyle bir bilgi hatırlatacağım. Ben buradan bir dik indirirsem ve buradan bir dik indiriyorum. Bu gördüğün şekli bir anımsa. Neydi bu? Açıortayın kollarıydı. 94 kök 3'ü gördüyse 30'un 2 kök 3'ü görmesi lazım ve 60 bunun kök 3 katı olan 6'yı görür. Şimdi biraz yaklaşmak istiyorum soruya. Eğer bu yükseklik 6 birimse buranın da 6 olması lazım. Bu üçgenin alanını 6 çarpı 2K bölü 2'den bulabilirim. Aynı mantıktan bu üçgenin alanını da 6 çarpı 3K bölü 2'den bulabilirim. 6K artı 9K'nın cevabı buradan 45'e eşit geldi. K'nın cevabı 3. Ben neyi arıyordum? 2K'yı arıyordum. 2 çarpı 3'ten 6 geldi. Bu tarz soruların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak.